Konya Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde 31 ilçedeki bütün ortaokulların katılımıyla düzenlenen Haydi Bil Bakalım Bilgi Yarışması'nda birinciliği göğüsleyen Akşehir Bahçeli Evler Ortaokulu öğrencileri Kübra Candan, Elif Gök ve Çağla Göçer, ilçe belediye binasında Başkan Salih Akkaya tarafından ödüllendirildi. Son dönemde tekvandoda Avrupa ve dünya birincisi, okçulukta dünya birinciliği, TEOG ve üniversite sınavlarında Türkiye birinciliği alan Akşehirli öğrencileri hatırlatan Başkan Akkaya, eğitimcileri ve aileleri kutladı.
570 okul içerisinden Akşehir Bahçelievler okulumuz birinci oldu. Akşehir'imizi böyle bir genel gurura kazandırdıkları için, bize bu heyecanı, bu mutluluğu yaşattıkları için ben bu öğrencilerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Yine bu yarışmalara hazırlanmalarında büyük emek sarf eden okul müdürümüz, müdür yardımcımız, öğretmenlerimize ve özellikle bu yavrularımızın anne babalarına da kutluyorum.
Bahçeli Evler Ortaokulu Müdürü Mehmet Akça da öğrencilerine verilen destekten dolayı teşekkür etti.
Başkanıma bize verdiği destekten dolayı çok teşekkür ediyorum öğretmen arkadaşlarım adına. Kızlarımız gerçekten hak ettiler. Zorlu bir süreç içerisinde yarıştık ve o süreçte de çok şükür Akşehir'i birinciliğe taşıdık. Birinci olarak adımızı yazdırdık. Emeği geçen herkese ben tekrar teşekkür ediyorum.